Hepinize merhaba gençler. Ben Yusuf. Bugün Super Mario All Star'ta World 2 oynayacağız. Yalnız gençler size şöyle bir şey demem lazım. Ana kanalın son, yani sonsuz çarp sonsuz kanalın kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. O, o, yüzden ihtar yediğim için ilk hafta video atamayacağım maalesef. O yüzden ben bunu sonsuz çarp sonsuz 2 kanalıma atmayı düşünüyorum. Oradan gençler 3. ihtarla alırsam kanalım elden gidiyor. Ama yine T en baştan başlamak zorunda kalacağım yani. Yani böyle feci bir durum yani neyse. Şimdi heyecan, heyecanı boşa çıkarmayayım. Oyuna dönelim bakalım. Güzel. Al. Yanlış şey kaydettim. Oy. Çocuk. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Şuna bak, şuna şuna. Ups. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Ups. He, buradaydı tamam. Bak bu bunun seyahat yapmaları iyi. Kesilme yoldan gitmemizi sağlıyor. Kaydet. Oyunu biraz daha net gözükülse de yine de oyun bayağı eski ya. Al işte kız çocuk. Ne diyordum en son? Oyun bayağı eski yani. Tam 1993 yapımlı bir oyun. Yani maşallah varmış 30 yıldır var yani. Uf. Allah sana pis çocuk. İlk bölüm tamam. Geliyoruz ikinci seviyeye. Su altı seviyesi yani. En sevmediğim seviye türlerinden biri su altı seviyesi. Kaydet. Ama yine de müziği bayağı güzel. Evet yine şu baş belası blooperlar da geldi. Dur. Blooper da bir böcük türü işte. Uy. Güzel şans eseri oldu var ya şans eseri Öyle bile gitmedi ha Cidden şans eseri oldu Dur önce kaydet Aslında kaydetme şeyleri benim için birer bir checkpoint ya Yani kendi checkpointimi kendim yapıyorum <gülüyor> Kaydet Uf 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 Müzik de baya güzel ama ya Rahatlatıcı baya Rahatlatıcı su altı müziği Ama seviyeyi sevmiyorum işte Su altı seviyeyi ben hiç sevmem ya Geldik seviyor sonra Al oğlum sana bir çep çep Ahmet Can Kaya'ya çekmişim var ya Heh 2 3'e de geldik. Gayret. Bu seviye de benim çok sinirimi bozuyor. Şu or şu orijinalini oynarken de görürsünüz, böyle balıklar yağıyor. Daha doğrusu balıklar zıplıyor yani. Balıklar yağıyor nereden çıktı lan? Uf. Oha. Şanses öldürdüm balığı var ya. Oğlum bir de dikenli balık olmasın ya. Kaydet. Bir de dikenli balık olursa beni takip eder şimdi. Ya oğlum. Uf. Şans eseri izliyorum. Var ya. Uy, uy, uy Kaydet kaydet kaydet. Maşallah maşallah maşallah. Uf. Uf. Lan bu ne? <laughs> Şu anda çok güzel giriyor gibim ama bilmiyor gitmiyor da olabilirim. Kaydet kaydet kaydet. Daha bu, bu kadar zorla gidiyorsa World 5'i hiç düşünemiyorum ya. World 5'te de ben bayağı zorlanmıştım çünkü. Geliyoruz kaleye. 2-4 yani. Kaydet. Yalnız bu video da bayağı kısa oldu ya. Sen burada büyük bir fire bar vardı. Aa fire bar var dediğimiz yok burada. Hep olurdu önceden bu işte bir işi var kaydet burada aşağıdan gitmenizi tavsiye ederim çünkü yukarıda bayağı bir zorluk var tabi aslında eşit sayılır ama yukarısı bir tık daha zor bayağı bir bayağı bir fazla faili var var orada Uf. kaydet Al ateş de atmaya başladı. Kaydet. Bossa Bossa da geldik. Oha! Uf! Becerdiğim şeye bak. Oğlum. Uf. <laughs> <laughs> i̇yi sıyırdım oğlum, iyi sıyırdım. Güzel. Niye yavaş gidiyorsam. Güzel. Güzel. World 2 ile bitirmiş olduk. Kaydet. Gençler. şimdi video burada bitiriyorum ama dediğim gibi gençler kanı kanalım kapanma tehlikesinde baya ana kanalım yani o yüzden gençler ben ben bu videoyu şey ım, yani tamam, sonsuz çarpı sonsuz iki kanalıma koyacağım iki hafta ana kanalımda yokum yani çünkü ikinci ihtarla iki hafta video atamıyorum ve iki hafta tp gönderemiyorum yani o yüzden gençler şimdi ikinci kanalı ideal edin yani world 3'te görüşürüz bye bye Kanalındaki videoları sizin gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarından daha az haber olabilirsiniz.